Herkese merhaba. Türkçe Spotlight Secrets'a tekrar hoş geldiniz. Bugün bana katılabildiğiniz için çok mutluyum. Çünkü hayran kitlesine heyecan verici bir haberim var, sevilen ekran partnerleri Elçin Sangu ve Barış Arduç'un yepyeni bir dizide bir araya geleceği söyleniyor. Bu haber, Serdar'ın sette yaptığı açıklamanın hemen ardından geldi. Ve hayranlar o günden beri heyecan içindeydi. Bugünkü videoda bildiğimiz her şeyi anlatacağım, bu sürpriz duyurunun nasıl gerçekleştiği, neden önemli olduğu, birlikte nasıl bir gösteri yapacakları ve bunun her ikisinin de kariyerleri için ne anlama gelebileceği. Türkiye'nin en sıcak eğlence haberlerine dair bu derinlemesine incelemeleri beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve Turkish Spotlight Secrets'e abone olun. Ayrıca aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak kanalı destekleyebilirsiniz. Bu sayede özel güncellemeleri veya canlı soru cevap oturumlarını kaçırmazsınız. Tamam, başlayalım. Birinci dedikodu kazanından resmi açıklamaya. Elçin ve Barış'ın yeniden bir araya geleceğine dair söylentiler aylardır internette dolaşıyor. Son ekran ikilisinin birlikteliğinden bu yana hayranlar, birlikte yarattıkları kıvılcımın başka hiç kimseyle karşılaştırılamayacağına inanarak başka bir işbirliği için çırpınıyorlardı. Çeşitli dedikodu siteleri, büyük bir yapımcının sadece ikisi için bir araç geliştirmek üzere görüşmelerde bulunduğunu, bunun muhtemelen romantik bir dram ya da hafif bir komedi dizisi olabileceğini ima etti. Ancak Serdar sette konuşana kadar hiçbir şey doğrulanmadı. Her şey geçen hafta oyuncu ve her iki yıldızın da ortak arkadaşı olan Serdar'ın bir tanıtım etkinliğinde verdi. Sıradan bir röportaj sırasında bombayı patlatmasıyla patlak verdi. Şakacı bir gülümsemeyle Elçin ve Barış'ın birlikte yeni bir diziye başlayacaklarından bahsetti. Çok fazla ayrıntı vermedi ama tek bir cümle sosyal medyayı hareketlendirmeye yetti. Saatler içinde Elçin ve Barış gibi hashtagler Twitter'da tekrar trend konular arasına girerken hayranlar Instagram'ı heyecan ve spekülasyon dolu mesajlarla doldurdu. İkinci bu buluşmanın önemi şunu merak ediyor olabilirsiniz.
İki aktörün tekrar bir araya gelmesi neden bu kadar büyük bir olay? Cevap, aralarındaki kimyada ve halihazırda oluşturdukları başarı geçmişlerinde yatıyor. Elçin Sangu, uluslararası üne kavuştu ve Barış Arduç ise romantizm, gerilim ve aile entrikalarının bir araya geldiği sürükleyici bir dramın karanlık kahramanı olarak herkesin tanıdığı bir isim haline geldi. Sonunda ekranı paylaştıklarında ortaya anında sihir çıktı. İzleyiciler onların şakacı şakalaşmalarına, karakterlerinin gözlerinin birbirleri üzerinde durmasına ve her yürekten yüzleşmeye getirdikleri derinliğe hayran kaldı. Bu dizi sezonun en yüksek reytingli dizilerinden biri oldu. Hit müzikler üretti ve İnternette sayısız hayran sanatı koleksiyonuna ilham verdi. Bu durum her iki oyuncunun da çok yönlü yıldızlar olduğunu kanıtladı. Ancak aynı zamanda bir standart da belirledi, ne zaman bir araya